Belgesel Adam dünyanın en sapık on geleneğini tiksinerek sunar. Hindistan'da yemeğe gelen misafir yemekten sonra geğirmezse yemeği beğenmemiş olarak algılanır. Bunu çok büyük saygısızlık olarak görürler. Siz siz olun, Hintli bir ailenin sofrasından geğirmeden kalkmayın. Tanzanya ve Kenya'da yaşayan Masai kabilesi üyeleri birbirlerine tükürerek selamlaşır. Özellikle yeni doğan bebeklere lanetten ve kötü şanstan uzak durmaları için tükürürler. Büyüklerle selamlaşırken büyüğün elini sıkmadan önce kendi ellerine tükürürler. Eskimolar yaşlandıkları zaman artık işe yaramayacaklarını düşünerek yakınlarından kendisini öldürmelerini ister. Guam'da bakirelerin evlenmesi yasak. Bu utanç verici bir olay olarak görülüyor. Eğer bakire bir kız evlenmek istiyorsa bu işi para ile gören insanlara başvuruyor ve bu durumdan kurtuluyor. Tazmanya'da eğer bir kadının kocası ölürse kocasının kesilip kurutulan cinsel organını boynuna asmak zorunda. Pakistan'da damat adayına gelinin aile büyükleri tarafından çok ağır bir şekilde küfür ve hakaretler edilir. Böylelikle damadın sabrı denenmiş oluyor. Soğukkanlı ve sabrı denenen damat eğer bu sınavı geçer ise evlenmelerine izin verilir. Moritanya'da dünyanın güzellik anlayışından farklı bir güzellik anlayışı mevcut. Bu ülkede şişman kadınlar güzel olarak kabul ediliyor. Evlenme çağına gelen kızlar en az altmış, en fazla yüz kilogram olmak zorunda. Aksi takdirde kızlara zorla yemek yedirilerek kilo almaları sağlanıyor. Endonezya'nın kuzeydoğusunda bulunan Amboyna adasında mahsulün az olacağı belirlenirse erkekler güneş batımında çıplak olarak tarlaya gidip ekinlerin arasında mastürbasyon yaparlar. Bunu yapınca toprağın daha bereketli olacağına inanırlar. Gine'de evli kadını başından çıkaran adamın el ve ayak parmaklarından biri kesiliyor. Kesilen parça ilişkiye giren kadına yediriliyor. Kolombiya'nın Cali kenti ve çevresinde gelinin annesi gerdeğe giren çiftin yatağının kenarına oturarak ilk ilişkilerine şahitlik ediyor. Aslında bu gelenek için Orta Doğu'da yaygın olan çarşaf geleneğinin bayağı abartılmış hali de diyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca buraya tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Sıradaki videomuzda aldatma oranı en yüksek olan on mesleği öğreneceksiniz.